Merhaba gençler, bugün sizlerle açık hava basıncı ve basıncın hal değişimine etkisiyle ilgili örnek sorular çözeceğim. Aşağıdaki ifadelerde verilen boşlukları anahtar kelimeleri kullanarak uygun şekilde doldurunuz diyor sorumuz. Torricelli deneyi deniz seviyesinden daha yükseklerde yapılırsa cam borudaki cıvası yüksekliği azalır. Çünkü açık hava basıncı azalacağından cıva yüksekliği de azalır. Torricelli deneyi cıva yerine su ile yapıldığında cam borudaki sıvı yüksekliği artar. Sebebi cıva daha yoğun bir sıvıdır suya göre. Bu nedenle yükseklik olarak daha yüksek miktardaki su basıncı cıva basıncına denk geleceğinden, o da eşittir atmosfer basıncı olacağından su koyarsak daha yüksekliği fazla olacaktır. Torricelli deneyi kesit alanı daha büyük cam boru ile yapıldığında cam borudaki cıva yüksekliği değişmez. Bununla ilgili borunun kesit alanı, eğim açısı, kabın şekli yani cam borunun şekli ne yapmıyordu? Cıva yüksekliğini değiştirmiyordu. Yani yapılan deney sonucunu değiştirmez. Suya batırılan ince cam boruların kesit alanı küçüldükçe kılcallık etkisi artar. Kılcallık etkisi adezyon ve kohezyon kuvvetleriyle ilgili bir olaydır. Adezyonu yüksek sıvıların ince borularda yükselmesi, kohezyonu yüksek sıvıların da ince borularda alçalması olayına biz kılcallık diyorduk. Ve kesit alanından etkilenir kılcallık. Ne kadar kesit alanı küçükse, yani boru ne kadar ince ise kılcallık etkisi o kadar fazla görülür. O nedenle artar diyoruz. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Havanın yoğunluğu ve ağırlığı azaldığından dolayı yaptığı basınç da azalır. Buz üzerine uygulanan basınç arttırılırsa buzun erime noktası düşer, azalır. Eksi 5 santigrat derecede normalde üzerinden arabaların geçtiği ya da insanların yürüdüğü yollardaki karların erimiş olmasının sebebi buzun erime noktasını basıncın düşürüyor olmasıdır. Su üzerine uygulanan basınç arttıkça kaynama noktası artar. Ne kadar yüksek basınç o kadar yüksek kaynama noktası demektir.
Aşağıda verilen tanımları kavramlarla eşleştiriniz diyor bu sorumuzda. Açık hava basıncını ölçen aletlere biz barometre diyoruz. Hava basıncındaki değişimi ölçerek yükseklik ölçen aletlere altimetre diyoruz. Özellikle uçaklarda yerden yüksekliği ölçmede kullanılır. Basınç farkından yararlanarak ölçüm yapar. Kapalı kaptaki hava basıncını ölçen aletlere biz manometre diyoruz. Kalorifer kazanlarının içindeki basıncı ölçen aletlere manometreler diyoruz. Durgun sıvılarda basıncı ölçerek derinliği hesaplamaya yarayan aletlere de batimetre diyoruz. Bu da deniz seviyesinden aşağıya doğru indikçe sıvı basıncı artıyor. Bu basınçtaki değişime göre denizden ne kadar derinlikte olduğumuzu batimetreler yardımıyla ölçüyoruz. Yukarıdakilerden hangileri açık hava basıncını etkileyen faktörlerdir? Yerden olan yükseklik. Evet, etkiler. Yerden yukarı çıktıkça basınç düşer. Sıcaklık. Evet, etkiler. Havanın miktarı. Evet, etkiler. Havanın yoğunluğunun fazla olduğu yerde basınç çok. Yoğunluğun düşük olduğu yerde basınç azdır. Cevabımız 1, 2 ve 3 diyoruz. Şekil 1'deki karton kutunun içindeki hava boşaltılınca şekil 2'deki gibi büzülüp yapısının değiştiği gözlenir. Sonuçlarından hangileri yukarıdaki deneyden çıkarılabilir diyor. Şimdi buraya bakarak kutunun içinde hava molekülleri varken kutunun şekli gördüğünüz gibi düzgün. Nedir? Dıştaki atmosfer basıncının kutuya yaptığı basınçla içteki hava moleküllerinin yaptığı basınç birbirine eşittir. O nedenle dengelenmiş ve kutu şeklini ne yapmaktadır? Koruyabilmektedir. Ne diyor? Kutunun içindeki hava boşaltılınca, yani vakumlanıp içerideki havayı emdiğimiz zaman içerideki basınç düşer. Çünkü gaz molekül sayısı azalıyor. Gaz taneciği sayısı, gazın yoğunluğu azalıyor. Yoğunluğu azalınca da kutunun çeperlerine yaptığı basınç azalacak. Bu durumda bir basınç farkı ortaya çıkacak. Dışarıdaki atmosfer basıncı olan P0 fazlalaştı. Yani artmadı da dışarıdaki atmosfer basıncı aynı ama içerideki basınç azaldı. Bu nedenle yüksek basınçtan, yüksek basınca YB diyelim, alçak basınç kutunun içi oluyor. Yüksek basınçtan alçak basınca hava molekülleri hareket ederler. Akışkanlar her zaman akmalarına neden olan şey basınç farkıdır ve yüksek basınçtan alçak basınca doğru akarlar, hareket ederler.
Bu nedenle atmosfer basıncı kutuyu bu şekilde ezmiştir, büzülmesine neden olmuştur. Şimdi cevaplayalım. Açık hava basıncı vardır. Evet, bu deney açık hava basıncını ispat eden bir deneydir. Havada da Pascal prensibi uygulanır diyor. Buranın Pascal prensibiyle bir ilgisi yok. Havanın kaldırma kuvveti vardır diyor. Burada da havanın kaldırma kuvvetiyle ilgili bir durum yok. Kutu içindeki ve dışındaki basınç farkı kutunun büzülmesini sağlar. Evet, tam da açıklaması bu. 1 ve 4. Doğru cevabımız. Torricelli deneyindeki H yüksekliği açık hava basıncına, kullanılan sıvının cinsine, kullanılan borunun kesit alanına ifadelerinden hangilerine bağlıdır diyor. Evet, açık hava basıncının buradaki sıvı yüksekliğini etkilediğini biliyoruz. Ne demiştik? Hatta deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça bu H yüksekliği azalmaktadır. Çünkü atmosferdeki basınç azalıyor. Şuradaki P0 atmosfer basıncı, şuradaki civa, şu seviyedeki civa sıvı basıncıyla eşitleniyordu. Yani P0 burada eşittir H çarpı D civa çarpı G ile eşitleniyor. Öyleyse P0 eğer azalırsa ne yapacaktır? Şu H yüksekliği de azalacaktır. Kullanılan sıvının cinsine bağlı. Civa yerine su kullansak çok daha fazla yükseklik elde ederiz. Çünkü suyun yoğunluğu civadan çok daha küçüktür. O nedenle su basıncıyla dengelemek istediğimizde atmosfer basıncını H yüksekliği daha fazla olacaktır. Kullanılan borunun kesit alanı demiş. Hayır. Torricelli deneyinde kullanılan borunun kesiti, eğim açısı, şekli deney sonucunu etkilemez. Cevabımız 1 ve 2. Açık hava basıncının P0 olduğu bir ortamda yapılan deneyde işte S ve 2S kesit alanlı borulardaki sıvı yükseklikleri sırasıyla H1, H2, H3'müş. Diyor ki bunlar arasındaki ilişki nedir? Kapta cıva var. Boruların içerisinde de cıva sıvısı var. Öyleyse ne demiştik? Aynı ortamda deney yapıldığına göre aynı atmosfer basıncı etkisinde hepsindeki H seviyeleri birbirlerine eşit olacaktır. H1, H2, H3 aynı ortamda olduğu için atmosfer basıncı etki eden hepsinde aynı olduğu için aynı yükseklikteki sıvıyla dengeye gelecektir. Denge durumunda bulunan şekil 1'deki içi gaz dolu kaba aynı gazdan aynı sıcaklıkta bir miktar daha ekleniyor. Denge durumu şekil 2'deki gibi olan kap için söylenen ifadelerden diyor hangileri doğrudur? Bir saniye kapıyı kapatayım.
Şimdi esnek zarın özelliği nedir? Genişleyip daralabiliyor olması basınca göre ve bu esneme ve daralma olayı da dıştaki atmosfer basıncı ile dengeye gelecek şekilde oluyor. Yani içerideki gazın basıncı P gaz diyelim. Dışarıdaki P0 atmosfer basıncına eşit olacak şekilde P0 P gaza eşit olacak şekilde içeriye doğru büzülebiliyor ya da dışarıya doğru genişleyebiliyor. Basınca göre ne yapıyor? Şekil değişikliği meydana geliyor. Şekil 2'deki gaz basıncı artmıştır diyor. Şekil 2'deki gazın basıncı artmamıştır. Şekil 2'de hacim artarak dıştaki atmosfer basıncıyla içteki gaz basıncı yine dengeye gelmiş. Yani sonuç olarak gaz basıncı atmosfer basıncıyla aynıdır, değişmemiştir. Bir yanlış. Gazın molekül sayısı artmıştır. Evet doğru, çünkü ne diyor? Aynı gazdan aynı sıcaklıkta bir miktar daha ekleniyor diyor. İçerideki gaz molekül sayısı arttı, doğru. Ama hacim de arttığı için ne oldu? Basınç değişmedi. Şekil 1'deki gazın basıncı açık hava basıncından azken şekil 2'deki gazın basıncı açık hava basıncından büyüktür diyor. Bu da yanlış. Açık hava basıncına eşittir. İki şekilde de. Buradan yalnız iki cevabını buluyoruz. Şekildeki düzenekte cam borudaki sıvı yüksekliği H kadardır. Buna göre H yüksekliği ifadelerinden hangilerine bağlıdır diyor. Sıvının cinsine evet bağlı. Ortamın sıcaklığı evet etkiler. Açık hava basıncı evet etkiler. Borunun üst kısmındaki gazın basıncı evet bağlıdır. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi sıvının cinsi yoğunluğu ne kadar fazla olursa şöyle söyleyelim, yazacak olursak hemen. Şuradaki dışarıdaki P0 atmosfer basıncı H sıvısı, yani H yüksekliğindeki D sıvısı G artı P gaza eşit. Şimdi şu değişirse, başka bir renkle göstereyim. Bu değişirse ne olacaktır? H yüksekliği de değişecektir. Ortamın sıcaklığı, sıcaklıkla birlikte gazın yoğunluğu değişeceğinden, sıvının yoğunluğu değişeceği için bu nedenle yine H yüksekliği etkilenir ve değişir. Açık hava basıncının artması ya da azaltması da bu H yüksekliğini değiştirecektir. Borunun üst kısmındaki gazın artması ya da azalması da değiştirecektir. 1, 2, 3 ve 4 oluyor cevabımız.
X sıvısı ile yapılan Torricelli deneyinde sıvı seviyeleri arasındaki fark 51 santimdir. X sıvısının öz kütlesi 10 gram bölü santimetre küp olduğuna göre deneyin yapıldığı yerin açık hava basıncı kaç santimetre civa olur diyor sorumuzda. Şimdi burada denklem kurarak yapacağız bunu. H civa D civa çarpı G eşittir H, X, D, X ve G. Burada G'leri sadeleştirebiliriz. Sonrasında bana civanın yoğunluğu verilmiş ve diyor ki deneyin yapıldığı yerin açık hava basıncı kaç santim civa olur diyor. Öyleyse benden şunu istiyor. H civa çarpı civanın yoğunluğu 13.6. Buradan HX sıvısı bu ortamda 51 santim yükseliyor ve DX sıvısının yoğunluğunu da bana 10 gram bölü santim küp olarak verilmiş. Bu durumda buradan H'ı çektiğimde ben işlemin sonucunda 37,5 santimetre civa yüksekliği meydana getirir. Torricelli deneyinde açık hava basıncı P0 olarak ölçülüyor. P0 açık hava basıncı ifadelerinden hangilerine bağlıdır diyor. Şimdi şuradaki P0 açık hava basıncı. Burada boşluk var. Öyleyse P0 açık hava basıncı neye bağlı burada? H, D, G sıvı basıncıyla atmosfer basıncı dengelenmiş. Burada sıvının öz kütlesine evet bağlı. Pardon, yalnız şunu yanlış söyledim. H yüksekliğini sormuyor burada. Atmosfer basıncı neye bağlıdır diyor. O nedenle açık sıvının öz kütlesi değiştirmez hangi sıvının kullandığı atmosfer basıncını. Bu yanlış. Borunun kalınlığı da etkilemez. Deneyin yapıldığı yükseklik. Evet, yerden deniz seviyesinden yüksekte yapılmışsa atmosfer basıncı daha küçük olacaktır. Bu etkiler. Ortamın sıcaklığı da atmosferin yine basıncını etkiler. Bu nedenle cevabımız 3 ve 4 olacak.
İçinde helyum gazı bulunan esnek balon serbest bırakılıyor. Buna göre zamanla yargılarından hangisi doğru olur diyor. İçerisinde bulunan helyum gazının da havadaki yoğunluktan daha küçük olduğunu bana vermiş. Yani şunun içinde helyum gazı var ve daha küçük kimden? Havanın yoğunluğundan. Şöyle yapalım. Bu durumda buna göre zamanla diyor. Helyumun basıncı azalır. Evet, çünkü hava basıncıyla helyum gazının basıncı birbirini dengelemek isteyeceğinden dolayı ne yapacaktır? Helyumun basıncı zamanla azalacaktır. Helyumun öz kütlesi azalır diyor. Evet, hacmi artacağından, yani eşitlenme için şu şekilde genişleyeceği için öz kütlesi de hacim arttığı için aynı gaz taneci içinde olduğundan dolayı bu da azalır. Helyumun hacmi artar. Evet, bu da olur. Cevabımız 1, 2 ve 3 oluyor. Açık hava basıncının olduğu bir yerde kurulan şekil 1 ve şekil 2'deki düzeneklerde sıvı yükseklikleri H1 ve H2 oluyor. H1 ve H2 birbirine eşit olmadığına göre bunun nedeni ifadelerinden hangileri doğru olabilir diyor. Farklı ortamda olabilirler. Yükseklikleri farklıysa o nedenle farklı bir ortamda yani olmaları mümkün. Tüplerin kesit alanları farklıdır diyor. Yani bu etkilemez zaten deney sonucunu söylemiştik. Torricelli deneyinde tüplerin kesit alanı deney sonucunu etkilemiyordu. Kullanılan sıvıların öz kütleleri farklıdır ve o nedenle farklı yükselme göstermiş. Bu da olabilir. Ve de tüplerin içinde hava kalmış olabilir. Evet, hava varsa bu da yüksekliği ne yapacaktır? Değiştirecektir. Cevabımız 1, 3 ve 4. Şekil 1 ve şekil 2'deki kaplarda saf su vardır. Bu kaplar ısıtıldığında K kabındaki su 90 santigrat derecede, L kabındaki su da 92 santigrat derecede kaynamaya başlıyor. Bunu yazalım hemen üzerine. K 90 santigrat derecede, bu da 92 santigrat derecede kaynamaya başlıyor. Bunlar kaynama noktaları.
Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor bu duruma göre yorum getirdiğimizde. K kabını ısıtan ısıtıcının gücü L kabını ısıtan ısıtıcının gücünden küçüktür. Bu kaynama noktasını etkileyen bir durum değildir. K kabındaki suyun kütlesi L kabındaki suyun kütlesinden büyüktür. Bu da kaynama noktasını etkilemez miktar. K kabının deniz seviyesine yüksekliği L kabının deniz seviyesine yüksekliğinden fazladır diyor. Evet, bu doğrudur. Çünkü kaynama noktasını bulunduğumuz yerin atmosfer basıncı direkt etkiler. L daha yüksek bir sıcaklıkta kaynadığına göre K ondan daha yüksektedir diyebiliriz. Yalnız 3. Bir maddenin basınç sıcaklık grafiği şekildeki gibidir. Buna göre. Şimdi şu üçlü nokta dediğimiz şurası. Maddenin basınç ve sıcaklık değişimine göre hem katı hem gaz hem de sıvı olarak 3 fazdan üçünde de bulunabildiği nokta demektir. Buna göre yapacağız yorumlarımızı. Aynı basınç altında bir madde katı ya da gaz hallerinde bulunabilir. Evet, basınç etkisiyle daha düşük sıcaklıkta eritebilir ya da daha yüksek sıcaklıkta erimesini sağlayabilir. Bu nedenle de aynı sıcaklıkta hem katı hem de gaz halinde bulunabileceğinin ispatı mesela şurada, şu noktada hem katı hem gaz olarak bulunabiliyor. Doğru. Aynı sıcaklıkta bir madde katı sıvı gaz hallerinde bulunabilir. Evet, bu üçlü zaten çizim bize onu gösteriyor. Şu noktadayken katı da gaz da sıvı da olabilir bu sıcaklıkta. Üçlü noktada bulunan madde basınç sabit iken sıcaklık arttırıldığında gaz fazına, evet, basıncı arttırarak gaz fazına biz bunu geçirebiliriz. Bu da doğru. Cevap 1, 2, 3. Düdüklü tencereler ile yemekler daha kısa sürede pişer. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor soruda. Sıvıların üzerindeki basınç artarsa kaynama noktası evet artar. Düdüklü tencerede kaynama olayı çabuk olur. Hayır, kaynama noktası artar dediği için o noktaya ulaşana kadar daha fazla enerji ve daha fazla süre gerekir diyebiliriz. Bu yanlış. Daha yüksek ısı verilir. Bu yüzden kaynama olayı çabuk olur demiş. Hayır, bu da yanlış. Cevabımız yalnız 1.
14. bizim son sorumuz. Oda sıcaklığında tahta zemin üzerine özdeş buz kalıpları konuluyor. Birinin üzerine F kuvveti uygulanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi buz kalıbı ve oda sıcaklığında üzerine uygulanan F kuvveti erime noktasını değiştirmez diyor. Biz ne demiştik? Basınç etkisi kar ya da buzun erime sıcaklığını düşürür. Yani basınçla birlikte daha kolay eritebiliriz biz bunu. O nedenle değiştirir basınç. Buzun üzerine etki ettiğinde erime noktası değişir. Üzerine kuvvet uygulanan buzun erime noktası düşer. Evet, bunu söyledik az önce. Üzerine kuvvet uygulanan daha çabuk erir. Doğru cevabımız 2 ve 3. Bu videonun burada sonuna gelmiş bulunuyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.